17 Kasım 2023 Koç Burcu. Düşünmeye değer Koç. Burada oyun oynamayı bir şekilde sana üstünlük sağladığı için mi seçiyorsun? Mevcut durumun kontrolünün sizde olduğunu hissettiriyor mu? Burada kendinize karşı olabildiğince dürüst olun. Kalıplarını bir gecede kıramazsın vahşi insan. Ancak bunların farkında olmak içsel ve dışsal bir kuantum değişimi yapmanın ilk adımıdır. Mesleki konularda parıldayan her şey altın değildir'i hatırlayarak elinizdeki teklifleri, işbirliklerini dikkatli ve çok dikkatli bir şekilde tartmaya çağrılıyorsunuz. Kozmik ipucu. Kalıplarınızın farkına varın. Kalıplarınızı bir gecede kıramazsınız.